Merhaba arkadaşlar, Düzce Onay Oto Ekspertiz'den herkese kocaman selamlar. Bugün size örnek göstermek istediğimiz aracımız 2004 model Megane 2. Bir kardeşim Megane 2 almak istiyor. Dün satın alıyor. Bizi de YouTube kanalımızdan takip ediyor. Araçta şüphelendiği konular olduğundan dolayı aracı bugün bize getirip inceletmek istiyor. Ancak dün araç satın alınmış. Satan arkadaşımızın dediği aracında sadece sağ ön plastik çamurluğun değiştiği, şaselerinde, podyelerinde bir hasar olmadığı, aracın hakikaten ağır bir hasarının olmadığını söylüyor. Airbaglerinin sağlam olduğunu söylüyor. Hatta dün akşam airbagler hakkında öyle değil miydi? Konuştuğunuzda airbaglerinin, şaselerinin kesinlikle sağlam olduğunu söyledi size. Aracı tabii bu şekilde satın almış oluyor. Bugün kontrollerimizde karşılaştıklarımızda sizi bilgilendirmek istedik. Özellikle izin verdiler. Arkadaşlar aracımız önden kazaya karışmış. Her zamanki gibi emniyet kemerleri dirençli. Artık dirençsiz olayı bitti. Ön göğüs, hani dün bir video yayınlamıştık. Gün değil belki birkaç gün önce veyahut da. Aracın ön göğüs airbag'inin değişmesi için ille de kaplama olmasına gerek yok arkadaşlar. Bazen göğüsü komple değiştiriyor. Bazen de aynen göğüsü şu şekilde boyama işçiliğiyle beraber, tamirat işçiliğiyle beraber yapabiliyorlar. Biraz yaklaşmanı tekrar isteyeceğim. Bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu kadar boya pütürlenmesi olmuyor. Orijinal tarafını aslında şuradan gösterebilirsin de Mehmet Bey ama şurası. Elimin olduğu yer, evet. Yani şuranın yüzeyiyle arkadaşlar şuranın yüzeyi bir değil. Hani ben size daha önce demiştim. Alttan arkadaşlar açtım. Kontrol ettim. Airbag tamir edilmiş. Göğüs tamir edilmiş. Emniyet kemerlerinin gerisin geriye boşandırmışlar. Tamir etmeye kalkmışlar daha doğrusu emniyet kemerlerimizi de. Aracı sözde tamir etmişler. Araç önden kazasında arkadaşlar ön kapı sağ sol çamurluklarını değiştiriyor. Böyle gelin göstereyim ben size. Araç anladığım kadarıyla bir sıkışmaya giriyor arkadaşlar. Aracın altında onları size göstereceğim. Ön kısımda bakın şaseye buradan bakıyorsun. Şuna bakarlar genelde. Şaseye ilk buradan bakıyorlar. Şase buradan herhangi bir problem gözükmüyor algısı veriyor. Şurayı göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar. Aracın amortisör kulesi, yani bu kısımda amortisör var. Şurada amortisörün bağlandığı yer burası. Bakın kule kısmından beri şöyle net çekebilirsen buraları macunlu, işlemli. Nasıl oluyor? Şöyle söyleyeyim size. Ön iki amortisörlerimizin kuleleri şu şekilde arkadaşlar sıkıştırılmış anladığım kadarıyla araç bu şekilde yamuluyor.
Aracın uzaktan çeker misin birazcık? Şu lastiğine bakmanızı istiyorum. Bakın arkadaşlar, aracı önünden ve arkasından uzaktan arabayı kontrol edin. Şu lastiğe bakın arkadaşlar. Şöyle ben şöyle dikileyim. Şu lastiğin durumuna bakın, duruşuna. Üstü içeride duruyor, altı dışarıda duruyor. Bunun sebebini söyleyeyim size. Birkaç sebebi var. Amortisörden yapar, poryadan yapar. Ancak bundaki sorun amortisör kule yukarıdan iç kısma doğru yamuk duruyor arkadaşlar. Bu bundan yapıyor. İki şasisi de aracın işlemli ve boyalı. Ben bir şey demiştim. Arkadaşlar dedim, araç alırken mutlaka bunu yapın. Bunu da örnek, bu araçta da bunu örnek olarak göstereceğim. Şu 3 parmak, 4 parmak, yani parmak kontrol aracın ön ve arka lastiklerinin boşluklarının eşit olup olmadığına bakın dedim. Bunda da yine aynı şekilde bakın arkadaşlar, 3 parmağım bu alana zorla giriyor. Yani kesinlikle hiçbir tarafa oynamıyor. Aracımızın sağ lastiğini kontrol ettik bu şekilde. Aracın sol lastiğine geldiğimizde bakın arkadaşlar sol tarafına. Bakın 4 parmağım giriyor. Ancak yine de boşluk var. Yani 1-1,5 santim öbür taraf zaten geride duruyor lastiği. Aynı olayı arka lastiğimizde yapıyoruz bu sefer. Bu aracımızda hasar yok dediğinde ön kaput değişmiş, sağ sol çamurluklar, kuleler işlemli, sağ sol çamurluk kaput değişik. Sağ sol çamurluklar aracın plastik arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Şu omuz sacı aracımızın değiştirilmiş. Aracımız 2004 modeldi. Şu kapı 2005 model araçtan çıkma takılmış. Arka çamurluğumuz değiştirilmiş. Arka dingil hafif ileriye gelmiş. Şimdi onu göstereceğim size. Yine dediğim gibi bakın arkadaşlar. Bu kısımda 3 parmak, 4 parmağım girip girmiyor. Bakın dikkatli bir şekilde bakın. Önemli olan şu hizayı bir alın veyahut da şuradan alın. Yani şu alandaki hizayı bir alın. Kontrol ettik. Şimdi öbür tarafımıza bakalım. Bakın arkadaşlar. Öbür taraf lastik yine ileride duruyor. Aracımızın kordonlarına bakın. Aracı kapattığınız zaman şu kapı açıklıklarına bakın. Şu kapı açıklıklarına bakın. Aracı önden ve arkadan arkadaşlar arabayı bir yerde düz bir zeminde tutun ve aracın önüne geçip önden ve arkadan aracınıza böyle bir hizadan bakın arkadaşlar. Bakacak olduğunuz noktaları şöyle göstereceğim. Mehmet Bey seni böyle alayım. Hemen benim arkama doğru gel. Gösterecek olduğun yeri sana söylüyorum. Bak nereyi göstereceksin arkadaşlara. Düz göster, ben şey yapacağım. Şu boşluğa bakacaklar. Şu boşluğa bakacaklar.
Aynı şekilde şu ön tamponun şu boşluğu, şu boşluğu hepsi eşit olacak arkadaşlar birbirine. Arabanın karşıdan izlediğin zaman bu tampon burada, o tampon orada. Abi tampon hasar almış olabilir arkadaşım ama sen onu göreceksin. Sadece tampondan dahi burasının dengesi bozulabilir. Evet doğru ama sen onu görmüş olacaksın. Sadece dikkatli baktığında sen o problemin olduğunu ve buranın kontrol edilmesi gerektiğinin farkına varacaksın. Şimdi bir de arabayı kaldıralım. Bir de aracın altından size göstermeye çalışayım. Arkadaşlar puntolarla alakalı artık hani göstermek istemiyorum. Biraz daha yeni bir şeyler görelim. Biraz daha farklı bir şeyler görelim istiyorum. Şu puntoları, bakın şu kısmı orijinal puntoları aracımızın. Bu puntoların sigara izmaritleri yaptıklarını da gördüm. Onu da söyleyeyim size. Ben sanayi ortamındayım burada. Sigara izmaritiyle, kıçıyla bunları, puntoları aynısını yapmaya çalışanlar da gördüm. Ama dikkatli baktığınızda aracın önünden fitili çektiğinizde bir de arkasından bakın. Arkasından da baktığınızda zaten yanıkları göreceksiniz. Mehmet Bey çekmeye çalışacak. İnşallah çekebilecek. Görüntülüyor mu?
Evet, inceden de bir şey olsa gözüküyor.
Evet. Şimdi aracı bir de kaldıralım. Bir de aracımızı alttan gösterelim arkadaşlara. Eniştemiz ne satmış bize bakalım. Arkadaşlar bir de şunu da söylemek istiyorum. Aracınızı hiçbir zaman güneş altında, yağmur altında kontrol etmeyin. Kapalı havada böyle yağmur yağmış çiseli kontrol etmeyin. Güneşin yoğun dik olarak vurduğu, araca vurduğu yerlerde kontrol etmeyin. Hiçbir şey göremezsiniz. Birçok hata size hatasızmış gibi gelir. Şimdi Mehmet Bey, ben aracın altına gireyim. Size isterseniz buradan beri yavaş yavaş göstermeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar araç karteri 2010 model bir araçtan. Aracımızın beşiği, yani travesti, beşik dediğim için fırça yemiştim bir müşterimden. Müşteri de değil de bir takipçimizden. Travest beşik aynıdır arkadaşlar. Motor beşiğimiz, travestimiz uç kısımlarına ezilmiş. Çünkü ön taraftan aldığı kazada bu kısa kollar geriye doğru basmış. Bakın şuradaki boşluğa bakın. Buraya da parmağımız girmiyor.
Bu inşaat demiri sana versem.
Aynen burada şu inşaat demiri. Şu. Görülüyorsa net bilmiyorum ama o inşaat demiri.
Görülüyor.
Değerlendirme şey yaptı. Hani çöpe ziya almasın diye öyle bir şey yapmışlar. Şimdi şu şasemiz, şuraları macunlu. Şuradan macun yoğunluğunu gösterebiliriz. Bakın şunu tepedeki hemen macun. Görülebiliyor mu oradan?
Birazcık olsa gözüktü.
Neyse, şimdi şuraya gel. Burasını nasıl çekeceksin bilmiyorum ama düzgün bir şekilde çekmen lazım. Amortisör kulenin içe yamuk olduğunu en net buradan görebilirler. Şimdi lazer ışık arkadaşlar maalesef lense zarar veriyor diye duyduk. O yüzden çok fazla kullanma taraftarı değiliz. Şu yukarıdaki beyaz parlak borunun sol tarafına baktığınız zaman şu, evet, tam şurası doğru, aynen tam o kısımda, şu kısmımızda arkadaşlar kule yukarıdan içe doğru yamulmuş. Ondan sonrasında aynı şekilde burada da vardı. Burayı senin çekip gösterme şansın maalesef imkansız. Şu şaseyi buradan gösterebilirsin. Sol şasenin dipten yamuk olduğunu. Buradan çekebiliyor musun? Evet, senin kameramanına kızıyor bak müşteriler. Haberiniz olsun takipçiler. Tamam, oradan gör.
Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Şimdi şu şanzımanı göstermeni istiyorum. Şanzımanımız aracımızda tamir edilmiş. Araç altında yine ezikler mevcut. Şu oksijen <laughs> sensörünü, sensörünün kopuk olduğunu gör. Egzozumuzda ezikler mevcut. Aynı şekilde. Aracımız bu şekilde bir araç. Hatta şu şeyi de söyle gösterebilirsin. Şarj dinamosunun cıvatası takılı değil. Motor beyni tamirat görmüş. Marş dinamosunun bak alt cıvatası, şarj dinamosu dedim. Marş dinamosunun alt cıvatası şunda saplaması yok. Motor beyni haricinde dediğim gibi tamirat görmüş. Aracın ön şasileri bu önlerden yamuk. Ön tampon demiri şasilerle birlikte kapmıyor yani böyle sıkıyorsun ön tampon demirini, sıkmışlar. Halen boşluk var çünkü şasiler arabanın halen dönük durumda arkadaşlar. Bu da eniştemizin hasarsız deyip yeğenine sattığı, artık neyi oluyor eniştesi? Sattığı araç. Bu iş demek oluyor. Hiç kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle araçlarınızı mutlaka mutlaka kontrol ettirin. Bu örnek videolarımızdan bir tanesi olsun. Motoru üstten tekrar sizlere bir sefer daha göstereceğim. Özellikle de motor beynini bu sefer göstereceğim size. Motor beyninin etrafındaki silikonu, hani oralara dikkat ettiğiniz zaman silikonunu gördüyseniz zaten tamirli olduğunu sizler de kanaat getirmiş olacaksınız. Evet. Bu hediye edilmiş bir araba arkadaşlar, araç. Dedenin yeğenine hediye ettiği bir araç. Ancak dedenin bu zaafından faydalanılmış gibi gözüküyor. Efendim?
Geri gelip göğüsle arkasında nasıl göstermek istiyorum. Tam oraya.
Bak şurası zaten.
Çok ışığı biraz geriden tut. Evet.
Tam şurası arkadaşlar. Şu elimle göstermeye çalıştığım yer tam olarak şurası. Bakın saclar ne kadar yamulmuş o tarafa doğru. Çünkü kule yamultmuş arkadaşlar geriye doğru kendini. Şurası.
Yani şurası böyle yamuk olmaz arkadaşlar.
Aynen öyle. Podyeler işlemli.
Ödelerimizi görmenizi istiyorum.
Böyle olmaz. Şunu net çekebilir misin? Şu motor beynini gösterelim. Tamirli. Bakın arkadaşlar açılmış ve silikon sıkılmış şu etrafına.
Motor beynimiz revize edilmiş.
Aynen öyle.
Şu kuleyi bir daha tutalım.
Bu da sizlere örnek olacak bir araç olsun. Birkaç bir şey daha göstermeye çalıştık. Bu da demek oluyor ki enişteye de güvenmeyeceğiz. Arabayı mutlaka baktıracağız değil mi arkadaşlar? Arkadaşlarımız burada videoya çıkmak istemiyorlar. Gönlüm ben de çıkmalarını teklif ettim. Ancak çıkmak istemediler. Biz de saygı duyduk. Aracı kendi çapımızda sizlere tanıtmaya çalıştık arkadaşlar. Sadece dikkatinizi toplamak için uğraşıyoruz. Dikkatli olun, kimseye güvenmeyin. Araç alırken mutlaka mutlaka aracınızı gösterin. Araç kullanırken mutlaka emniyet kemerinizi takın arkadaşlar. Onay Oto Ekspertiz'den sevgi dolu selamlar diyeyim ben size. Kendinize iyi bakın.